Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ahsen. Ehli kitapla ancak güzel bir haslet ile ne yapın, mücadele edin, tartışın. Billet yani bil hasletilleti. Öyle bir haslet ki hiye ahsen, yani en güzel bir haslet. Ve hiye, o nedir en güzel haslet? Mukabeletul huşuneti billini. Sertliğe yumuşaklık, yumuşaklıkla mukabele etmek. Vel gadabi bil kazmi. Öfkeye e, halimlikten, yani öfke yutmakla, yani öfkeyle karşılık vermemekle. Kema kâle idfa billeti hiye ahsen. Aynı bu ayette gibi, yani idfa bil hasletilleti hiye ahsen. Sendir kötülüğü en güzel bir hasletle defet. İllellezine zalemu minhum. Bu ehli kitaptan zulmedenler hariç. Nasıl zulmediyorlar? Fe efratu fil i'tidai vel inadi. Düşmanlıkta ve inatta ne yapıyorlar? Hadlerini aşıyorlar. Ve lem yakbalu nusha. Nasihati de kabul etmiyorlar. Ve lem yenfa fihim er-rifku. Yumuşaklık da onlara fayda vermiyor. O zaman festamilu ma'ahum, onlarla beraber kullanın. Yani onlara karşı kullanın el-gizate. O zaman sert davranın. Sertlikle onlara davranın. Ve qile illellezine azev Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'e zulmedenler, eziyet edenler. Onlar hariç. O zaman onlara sertlikle ne yapın? Mukabele edin. Ev illellezine esbetul velede ve şerike. Yüce Allah'a haşa çocuk ve ortak koşanlar. Onlara karşı yumuşak davranmayın. Ve kalu, ne diyorlar? Yedullahi mağlula. Haşa, Allah'ın eli bağlıdır ne demek? Yani cimridir. Haşa, Yüce Rabbimiz onların vasıflandırdığı şeylerden münezzehtir. Ev ma'nahu ve la tucadilu ed-dahiline fi zimmeti el-mueddine li-cizyeti. Yani zimmete, yani bu ehli kitaptan zimmete, yani böyle e, Müslümanlardan eman isteyenler, cizyelerini ödeyenler, onlara ne yapmayın? Onlara mücadele etmeyin. İlla billeti ahsen e, illa lezine zalemu, yani güzel bir şekilde onlarla mücadele edin. Ancak zulmedenler, şimdi bu e, tefsire göre o zaman fenebez zimmete, zimmeti atanlar, yani zimmetini e, zimmeti reddedenler, yani zimmetten çıkanlar ve mena'u cizyeti, cizyeyi men edenler. O zaman fe mücadeletun bis seyfi, onlara karşı kılıçla ne yapılır? Mücadele edilir. O zaman bu e, illellezine zalemu, o diğer ne yapıyor? Nesh ediyor bu seyf.
Vel ayetu tedullu ala cevazil munazarati ma'al kefereti fid-dini. Yani din hususunda kafirlerle munazaranın cevazına delaletidir bu ayet. Bir de ve ala cevazi taallumi ilmil kelam, kelam ilminin öğrenilmesinin cevazına. Ellezi, bu ilmül kelam ki bihi tetehakkakul mücadeletu, mücadele onunla tabii bu kelam ilmi olmazsa sen mücadele edemezsin yani. Ve kulu amennâ billezî unzile ileyna ve unzile ileykum. Deyiniz biz bize indirilene e, ve size indirilene iman ettik. Ve ilahuna ve ilahukum vahidun, ilahımız ve ilahınız birdir. Ve nahnu lehu muslimun. Bu da min cinsil mücadeleti bil ahsen. Yani en güzel bir şekilde mücadele nasıldır? Yani biz iman ettik kardeşim. Biz sizinle mücadele etmeyiz. Biz bize indirilene de size indirilene de iman ettik. İlahımız birdir. Biz Allah'a teslim olmuşuz deyip geçin. Onlarla mücadele etmeyin. Ve kâle aleyhissalatu vesselam ma haddesekum ehlul kitabi fe la tusaddikuhum ve la tukezzibuhum. Ehli kitaptan size e, bir e, rivayet etti, ehli kitap bir rivayet ettiği zaman ne onları tasdik edin ne de tekzip edin. Evet. Ve kulu din amennâ billahi ve kutubihi ve rusulihi ve in kana batilen lem tusaddikum. Eğer o rivayet ettikleri şey, o söyledikleri şeyler batıl ise tasdik etmeyin. Ve in kana hakkan, o ehli kitabın size söyledikleri, anlattıkları şeyler hak ise lem tukezzibuhum. Onları da yalanlamayın. Yani ne tasdik edin ne tekzip edin. Ve kezalike enzelna ileykel kitab, yani ve misle zalikel inzali enzelna ileykel kitab. Evet. Yani işareti bu e, kezalike de kaf mef'ul mutlaki mecazidir. Yani enzene ileykel kitab misle zalikel inzal. E, ey ne demek? Yani enzelnahu musaddikan lisairil kutubi semaviyeti. Allah Teala bu Kur'an-ı Kerim'i diğer semavi kitapları Tevrat, İncil, Zebur'u e, tasdik etsin diye indirmiştir. Ve kema enzelnel kutube ila men kableke. Evet. Ee, senden önceki e, lere, yani senden önceki peygamberlere kitabı indirdiği gibi. Mesela Tevrat'ı indirmiş Yüce Allah, İncil'i indirmiş. Her biri birisini ne yapıyor? Tasdik ediyor. Enzena ileykel kitap fellezine ateynahumul kitaba yu'minune bih. Diyor kitap verdiklerimiz, yani kitabı ilmini verdiklerimiz ki hum Abdullah İbn Selam ve men amene ma'hu, bunlar Bunlar Yahudi alimleriydi. Sonra Müslüman oldular. Bunlar iman ederler. Kur'an-ı Kerim'e iman, iman, iman ederler. Ve min haulâ ve min ehli Mekke'te men yu'minu bihi. Mekke ehlinden de iman edenler vardır bazı kişiler. Ev arada billezine utul kitabe ellezine taqaddamu ahde Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem minel kitab. Ehli kitaptan Peygamber Efendimiz'den önce yaşayanlar e, ne yapmıştır? E, irade edilmiştir. Ve min haulâ ellezine kânû fi zaman nebiyyi. Ve min haulay'den de yani Efendimiz zamanında yaşayan ehli kitap kastedilmiştir. Ve ma yechadu bi ayatina diyor ayetlerimizi illel kafirun ancak kafirler inkar eder. Ma zuhur yani açık olmasına rağmen ayetlerimiz. Ve zavali şüpheti anha yani an ayatina. Ayetlerimizden şüpheler, şüphenin zail olmasına rağmen yani ayetlerimize hiç şüphe olmamasına rağmen efendim ayetlerimizi ancak kafirler inkar eder. El kafirun yani el illel mutevahhilune fil küfrü, küfürde böyle derinleşen yani aşırıya giden, el musammimune aleyhi yani buna da ne yapan azmeden, ke Ka'b ibnil Eşref ve edrabihi bunlar ve benzerleri. Ve ma kunte tetlu min qablihi min kitabin ve la tehuttuhu bi yeminike izen lertabel mubtilun. Ya Muhammed diyor sen bu Kur'an'dan önce ne bir kitap e, okurdun ne de elinle yazardın. Yani okuma yazma bilmezdin. Eğer öyle olsaydı bu ehli kitap şüphelenecekti. Diyecektiler ki ya e, bu bizim Tevrat'ta bulduğumuz e, peygamberin sıfatı değildir. Yani bizim Tevrat'ta bu ümmidir. Yani okuma yazma bilmez. Ve böylece şüphe düşecektiler. Diyor hassel yemine ve la tehuttu bi yeminike li'ennel kitabete galiben tekun bil yemin. Zaten diyor genelde ne yapar? Ee, kitaplar sağ elle yazılır. Ey ma kunte qara'te kitaben minel kutubi ve la kunte katiben. Sen önceden hiçbir kitap ne yapmamıştın? Okumamıştın ve la yazmamıştın. İzen yani lev kâne şey'un min zalike bunlardan bir şey olsaydı yani sen oku, okusay, oku, okuma yazma bilseydin ey yani minet tilaveti vel hatti lertabel mubtilun min ehli kitap. Ehli kitaplar ne yapacaktı? E, şüphelenecekti. Ve kalu ellezî necidu ve şöyle diyecektiler. Na'tehu fi kutubina ummiyun la yektubu ve la yakra'u ve leyse bihi. O zaman bu peygamber değildir yani. Ve leyse bihi yani o e, bizim Tevrat'ta vasfedilen e, peygamber bu değildir.
Ev lertabe müşriku Mekke'de. Mekke müşrikleri şüphelenecektiler. Ve kâle şöyle diyecektiler. Leallehu teallemehu. Başkasından öğrenmiş. Ev ketebo biyedihi ya da kendisi yazmış. Ve semma mubtiline. E niçin onlara lertabel mubtilun dedi, mubtilun dedi, kafirun demedi ya da zalimun demedi. Li inkarihim nübüvvetehu. Efendimizin nübüvvetini yapıyorlar, inkar ediyorlar. Ee, ve sanki onun nübüvvetini sanki iptal etmiş oluyorlar. Ve an Mücahid ve Şabi rahimehumallah ma maten nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hatta ketebe ve kara'a diyor. Efendimiz e, yaz, okumadan ve yazmadan vefat etmemiş. Yani öğrenmiş. Cenab-ı Allah ona öğretmiş. Tabi bunu acaba e, neye göre söylüyor? Belki bunlar da İbn Abbas'tan e, herhalde işitmişler. O da Peygamberimizden işitmiş. Yoksa bunu böyle e, insan kendisine göre söylemez yani. Ancak bir rivayete dayanarak bunu söyler. Bel huve eyl Kur'anu, bu Kur'an ayatun beyinatun fi sudurillezine utul ilm. Yani ilim verilenlerin gönüllerinde apaçık ayetlerdir. Çünkü onlar bu ayetleri ezberliyorlar. E yani fi sudurul ulemai bihi. Yani bu Kur'an'ı bilen alimlerin gönüllerinde nedir? Sabittir yani. Ve huffazihi. Ve huma yani huffazul Kur'an. Ve huma min hasaisil Kur'an. Demek ki bu Kur'an'ı efendim e, Kur'an'ın gönüllerde olması ve onu alimlerin bilmesi, ezberlemesi Kur'an'ın özelliklerindendir. Ve huve min hasaisil Kur'an'i kevnu ayati beyinatin beyinatil icazi ve kevnuhu mahfuzan fi suduri. Bu kevn ayeti beyinat icaz human zamirini açıklıyor. Ve huma min hasaisil Kur'an'i nedir o e, Kur'an hassasına olan o iki şey? Budur. Kevnu ayati beyinatil icaz ve kevnuhu mahfuzan fi sudur. Demek ki o ayetlerin e, icazının apaçık olması, yani apaçık böyle mucize olması, bir de gönüllerde mahfuz olması, ezberlenmesi. Bunlar Kur'an'ın özelliklerindendir. Bir hilafi sairil kutub. Diğer kitaplar bunun hilafındadır. Diğer kitaplarda bu özellikler yoktur. Bu iki özellik. Fe inneha zaten söylüyor bu diğer kitaplar lem tekun mucizatin, mucize değillerdir. Ve ma kânet tukra'u illa minel mesahifi. Ancak e, sayfalardan okunur, ezberden okunmaz. Ve ma yechadu bi ayatina el vadihati el vadihati illa zalimun. Apaçık ayetlerimiz ancak zalimler inkar eder. El mutevvagilune fi zulmi, zulümde böyle aşırıya gidenler, derinlemesine zulme dalanlar.
Ve kalu levla unzile aleyhi ayatu min rabbi. Evet, Mekke müşrikleri şöyle dediler. Ee, Rabbinden ona ayetler yani mucizeler indiril, indirilmeli değil miydi yani? Niye indirilmedi? Ayatun bir kıraate, ayetun bir gayri elifin Mekki okumuş. Ayetun müfret. Burada ceme ve kufi gayru hafs. Hafs dışında Mekki ve kufi ayet okumuşlar. Eradu hella unzile aleyhi ayetun. Burada işaret bu levla tahdid manasındadır. Yani mislun nakati vel asa ve maideti İsa aleyhisselam. Yani için böyle bir ayetler ona indirilmedi. İndirilseydi ya. Ve nahvi zalik. Kul innemel ayatu indallah. De ki ya Muhammed, ayetler, mucizeler Allah katındandır. Benim elimde olan bir şey değildir. Evet. Yunzilu eyyeteha şa'a. Allah hangisini dilerse onu indirir. Felestu emliku minha şey'en. Ben o ayetleri indirmek indirebilecek e, gücüm yok yani. Yani o ayetleri indirmeye malik değilim yani. Hiçbir şeye malik değilim bu ayetleri indirmekten. Ve inema ana nezirun mubin. Ben ancak sadece apaçık bir uyarıcıyım. Kulliftu el inzare. Ben onu sadece ben e, Kur'an'la inzar etmekle mükellef kılındım. El inzare ve ibanetehu bima u'titu minel ayat. Bana verilen ayetleri açıklamakla ne yaptım? Mükellef kılındım. Ve leyse li en aqul enzil aleyye ayete keza dune ayeti keza. Benim şöyle demek, şöyle deme lüksüm yok. Yani ya Rabbi bana şu ayeti indir, şu ayeti indirme. Böyle deme lüksüm yoktur yani ben. Ma ilmi, bunu bilmekle beraber yani şunu bilmemle beraber ennel murade minel ayati subutu delaleti. Evet. Ayetlerden murat da e, dalaleti, yani ayetlerin dalaletinin böyle sabit olması. Apaçık ayetler delalet ediyor yani. E vel ayatu kulluha fi hukmi ayetin vahideti fi zalike. Diyor bütün ayetler tek bir ayet e, hükmündendir bu konuda. Evet, şuradan bir de Keşşaf'ın ibaresine bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi e, bu keşşafın ibaresi. Kuriye ayetun ve ayatun eradu hella unzile aleyhi ayetun mislu naqati salih ve maideti İsa aleyhisselam ve nefzalik. İnnemâ lâ indallah, yani yunzilu eyyeteha şa'a. Ve lev şa'a en yunzile ma teqterihunehu lefe'ale. Cenab-ı Allah onların e, önerdikleri, istedikleri ayetleri indirmeyi dileseydi bunu yapardı. Lefe'ale. Ve innema ana nezirun, yani kulliftu el inzara. Bak aynı ibare, Nesef'in ibaresinin aynısı Nesefi buradan almış. Ve kulliftul inzara ve ibanetehu bima u'titu minel ayati. Ve leyse li en etehayyere alallahi ayati. Allah'a karşı ayetlerini seçme şeyim yok. Seçecek yani böyle lüksüm yok yani. Feakul unzile yani aleyye ayetü keza dun ayetü keza. Feakule yani enzil aleyye ayete keza. Bu unzile yanlış hareketlemişler. Ya Rabbi bana şu ayeti indir, şu ayeti indirme deme. Ma ilmi ennel garad minel ayeti subutu delaleti. Ayetten murat nedir? Ayetlerin e, delaletinin sabit olması. E, vel ayetu kullu fi hükmü ayetin vahidetin fi zalike. Evet, görüldüğü gibi e, İmam Nesefi yani e, şey bu tefsirini Zemahşeri'nin tefsirinden ne yapmış? Almış yani. Evet. elli birinci ayete kalalım. Ve ahir davana enilhamdülillah rabbil alemin.